Of, ne kadar ağır. Ay. Of, çok ağır bu çanta ya. Ay kapıyı. Ay kapıyı kilitledim. Aa, çok ağır. Aha. Ay. Çok ağır. Ay. Ay. Aa! Aa! Ne oluyor ya? Gideceğim ben, bir bakacağım. Aa! Ayaz! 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 Ayaz lütfen uyan. Ayaz, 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 Ayaz. Bu ne ya? Bu USB ne böyle? Bu USB'yi ben bir alacağım. Merak ettim. Bu ne USB'si acaba? Bilgisayarımı takacağım. Aha, anahtar. Odanın anahtarı. Şimdi gidip hemen her şeyi çözmem lazım. Bu USB ne? Bu USB ne acaba? Bu USB ne? Açıyorum. Bu USB ne acaba? Şuraya takıyorum. Yes, tamam. USB algılamış. Şimdi hemen olduğu o USB'nin içine girmem gerekiyor. Hemen gireyim. İçine girmeyi başardım. Şimdi buradan bu bilgisayara gireceğim. Burada böyle bir şey var. Ve burada ekran kaydı diye bir şey var. Acaba bu ne? Bu ne olabilir? Tıklayacağım. Bunun kapak fotoğrafı niye böyle? Anlamadım ama neyse. Giriyorum içine. Haydi bakalım.
Bu ne ki ya? Bu ne acaba? Neyse. Bu ne? Böyle birini kim itebilir? Böyle birini kim itebilir? Bu USB'yi hemen polise götürmem gerekiyor. Yoksa galiba başım dertte.